Farklı dersin bir konu 5 soru bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde kimyanın sembolik diliyle ilgili örnek sorularımızı çözeceğiz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Yukarıda verilen özelliklerden hangisi CO2 molekülüne aittir demiş. Şimdi CO2 bir nedir? Element mi, bileşik mi? Bu bir bileşiktir. Neden? Çünkü burada iki tane farklı element var. Eğer iki tane farklı element, yani şöyle düşün, iki tane farklı element bir araya gelmiş, birleşmiş, bileşik oluşturmuş. Eğer bir tane olsaydı, hani C gibi veya O2 gibi, bunlar element diyecektim o zaman. Şu an ben bunun ne olduğunu anladım. Ops, soruyu sildik. Ne olduğunu anladım. CO2 bir bileşikmiş. Şimdi bileşiğe göre düşüneceğim öncülleri. Bileşikler sembollerle mi gösterilir? Hayır, formüllerle gösterilir. Bileşenleri arasında belli bir oran var mıdır? Evet, vardır. Saf madde midir? Elementler de bileşikler de saf maddelerdir. Arı maddelerdir. Bunlar temiz çocuklar. Farklı cins atomlardan oluşur bileşikler. Aynı cins atomlardan olsa zaten element olurdu. Farklı cins atomlar, yani bir oksijen atıyorum bir azot bir araya geldi. Veya bir karbonla bir oksijen bir araya geldi. Veya başka atomlar. Bileşik olmanın koşulu o. Farklı cins, en az iki tane farklı atom olması lazım. Kendisini oluşturan elementlerin kimyasal özelliklerini göstermez. Neydi? Örneğimiz su. İşte hidrojen yanıcı, oksijen yakıcı bir araya geldiler. Ne oluşturdular? Hiç ikisinin de alakası olmayan söndürücü özellikli su oluşturdular. Yani bileşikler kendisini oluşturan elementlerin kimyasal özelliklerini göstermezler. Artık iş işten geçti. Bir araya geldiysen artık geçmişindeki özellikleri taşımıyorsun. Homojen midir? Evet. Her yerinde aynı özelliği gösterir. Yani hangileri ait? 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu öncüllerimizin hepsi de bileşiklere ait. İlk sadece öncülümüz değil. İkinci sorumuz, yukarıdaki verilenlerden kaç tanesi bileşiktir? Bileşik için ne arayacağım hemen? En az iki tane farklı element arayacağım içinde. Bak mesela burada sadece potasyum var. Bir tane. Gitti. Helyum. Bu kaç tane mesela burada? Ha, burada size bitiyor. H ve E'yi yan yana gördüm. İşte bu bir tane, bu bir tane element. Öyle bir şey yok arkadaşım. Bunlar eğer element varsa yanında ikisi de büyük harfle yazılır. Ya şöyle olsaydı o zaman diyebilirdin ki 1, 2 tane. Ama yanındaki bir harfin yanındaki eğer küçükse bu bir tane elementtir. Yani bu bir elementtir. O yüzden bunu almam. Bu da gitti. H2 bu da gitti. Bileşik olması için iki tane farklı olması lazım. H2'de iki tane aynı şey var. Hidrojenden iki tane yan yana gelmiş. O zaman bileşik olmuyor. Molekül oluyor. Karbon gitti. Magnezyum yine aynı şekilde. Bu da element gitti. Zaten gönderdim. Kalanlar kim? Potasyum klorür, yani KCl, NaOH, sodyum hidroksit ve kalsiyum oksit diyelim hadi. Bunlar bileşikler. Neden? Çünkü 1, 2 tane. 1, 2 tane. 1, 2, 3 tane element. Yani birden fazla element içerdiği için. O zaman 1, 4, 8 bileşiktir.
Üçüncü sorumuz, aşağıdaki verilen bileşiklerden hangisi 3 çeşit ve toplam 7 adet atomdan oluşmuştur? Şimdi öncelikle 3 çeşit. Bakıyorum hidrojen var, klor var. 2 çeşit gitti. Kalsiyum var, oksijen var. 2 çeşit gitti. Burada hidrojen var, oksijen var ve karbon. Burada 3 tür atom var. Doğru. 3 tür. 3 çeşit yani. Peki kaç tane toplam burada atom var? Eğer hiçbir şey yazmıyorsa, şurayı şöyle silelim. Eğer hiçbir şey yazmıyorsa buralarda 1 vardı değil mi? Öyle söylemiştim size. Yani bir tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane daha. Bu toplam 5 tane atom var burada. Toplam 5 atom var. Benden 7 istiyor. Bu da gitti. Şuna bakalım. Burada da hidrojen, işte azot, oksijen 3 tür atom var. Uyuyor. Peki atom sayıları kaç toplam olarak? Hiçbir şey yoksa bir tanedir. Hiçbir şey yoksa bir tanedir. 1, 2, 3'ü toplarsak 5 tane yapar. Bu da olmadı. Bu da gitti. Sadece D kaldı ama ona da bakalım. 1, 2, 3 tane. 3 tür atomumuz var. Bunu sağlıyor. 2 tane hidrojen burada var. Bir tane burada kükürt. Bir tane de 4 tane de oksijen. 2, 1, 4 daha 7 tane toplam atom var. Cevabımız D seçeneği. Moleküllü yapıda bulunan saf A maddesi ile ilgili yargılardan hangilerinin tek başına bilinmesi A maddesinin element olduğunu kanıtlamaya yeter diyor. Şimdi moleküllü yapıda bulunan saf A maddesi demiş. Saf A maddesi dediyse benim aklıma bir gelecek şey element, bir de bileşik. Peki moleküllü yapıda bulunuyor diyor. Elementler de bileşikler de moleküllü yapıda bulunabilir. Yani çünkü neden? H2 moleküllü yapıdadır. Mesela Mg atomik yapıdadır. Bileşiklerle ilgili zaten molekül yapıda. Peki hangisi sadece elementlerle ilgili bu seçeneklerden? Kaynama noktası, erime kaynama noktası sabit. Bu ikisi için de geçerli. Yani sadece buna bakarak ben elementtir, bu bileşiktir diyemem. Homojendir. İkisi de homojendir. Aynı özelliği gösterir. Yani bir element eline aldığında şu noktasındaki özelliğiyle şu noktasındaki özelliği arasında fark yoktur. Veya bileşikte. Tek tür atom içerir. Yani bir tane atom içerir farklı olarak. Demek istediği şu. Mesela NH3. Bakın burada iki tane farklı tür iki tane atom var. Ama örneğin bu sadece N ise burada bir tane atom var. Tek tür atom veya H2. İki tane var ama bir tane sadece H2 var. Burada tek tür olarak hidrojen atomu var. O zaman bu elementlerle ilgilidir. Çünkü elementler tek tür atom içerir. Bileşikler birden fazla.
Türde atom içerir. En az 2 olması gerekiyor. Çünkü elementler bir araya gelerek bileşikleri oluşturuyordu. Kimyasal yollarla daha basit bileşen maddelere ayrışamaz demiş. Bu da elementlerle alakalı. Bileşikler kimyasal yollarla daha basit maddeler ayrışabilir. Nasıl diyorduk? Bir element sizsiniz. İşte başka bir element var, bir araya geldiniz. Anlaşamadınız, belli bir süre sonra ayrılabilirsiniz. Öyle düşünün. 3-4 o yüzden anlamaya yeterli. Beşinci sorumuza geçelim. Hangileri element ve bileşikler için her zaman ortak? Bak, her zaman ortak diyor. Ortak mıdır demiyor. Her zaman, her koşulda ortak diyor. Saf olmaları. Ortak elementler ve bileşikler temiz çocuklardı, saf çocuklardı. Diğer bir adı neydi safın? Arı. Bunu da görürseniz aynı şey. Tek cins atom içermeleri. Tek cins atomu kim içeriyordu? Element. Ama bileşikler tek cins atom içeriyor? Hayır. Yani bu Mg ise bu hiç bileşik olabilir mi? Olamaz. Tek cins içeriyorsa elementtir. Moleküllü yapıda olmaları. Şimdi her zaman dediği için olmaz bu şık aslında. Elementler de molekül yapıda olabilir mi? Olabilir. Mesela H2. İşte burada da bileşik moleküllü yapıda, burada da element moleküllü yapıda. Ama her zaman diyor. Mesela magnezyum burada atomik yapıda bir element. Her zaman dediği için bu da olmadı. Bu da olmadı. Kimyasal yöntemle ayrıştırılmaları. Elementler daha küçük bir şeye ayrışamaz. Zaten kendinsin. Elementi kendin gibi düşün. Sen daha küçük maddeye ayrışamazsın. Ama sen biriyle bir araya geldiğin zaman anlaşamayıp ayrılabilirsin. O yüzden kimyasal yöntemlerle bileşikler ayrışır ama elementler ayrışmaz. En küçük birimlerinin molekül olması. Elementlerin en küçük birimi atom da olabilir. Molekül de olabilir. O yüzden bu da gitti. Sadece birinci şık. İkisi için ortak. Bonus sorularımız. Yukarıda verilen maddelerle ilgili aşağıdaki hangisi yanlıştır? Üçüncü elementin adı kalsiyumdur. Doğru. Ca kalsiyum olarak geçer. İkinci madde sembolle gösterilmiştir. Sembollerle kim gösteriliyordu? Elementler. Bakacağım. Diyeceğim ki ikinci madde element mi? Bakıyorum. Evet. İkinci madde sodyum bir element. Bu da doğru. 2 ve üçüncü maddeler atomik yapıdadır. Atomik yapı dediğin şey ne? Magnezyum mesela. Ama H2 element olmasına rağmen bu molekül yapıdır. 2 ile 3'e bakalım. Evet, Na ve Ca. Bunlarda hiç 2 falan görmüyorsunuz. O zaman bunlar da atomik yapıda. Üçü de elementtir diyor. Evet, üçü de elementtir. Bu H2 sizi yanıltmasın. Aynı tür atomdan oluştuğu için bu da elementtir. Bileşik falan değildir. Sadece moleküler yapıda bir elementtir bu. H2. Birinci madde bileşiktir demiş. İşte dediğim gibi bu yanlış. Sakın bunu bileşik olarak düşünmeyin. Bu sadece molekül.
Diğer son sorumuz magnezyum ve H2 maddeleriyle ilgili tek cins atom içerme, homojen olma, molekül yapıda olma niceliklerin hangileri ortak demiş. Şimdi magnezyum element, H2 de bir element. Fakat magnezyum atomik yapılı bir element. H2 ise, hadi onu da farklı bir renkte yapalım. O da molekül yapılı bir element. Tek cins atom içerme. İkisi de tek cins atom içeriyorlar mı? Evet, tek cins atom içeriyorlar. Bakmayın burada iki tane olduğuna. İki tane ama ikisi de aynı şey. Aynı şeyden iki tane varsa yine tek cinstir. İkisi de hidrojen sonuçta. Homojen olma elementler de bileşikler için de geçerli bu. Elementler de bileşikler de her noktasında aynı özelliği gösterir. O yüzden homojendirler. Homojenliğin tanımı bu zaten. Moleküllü yapıda olma. Moleküllü yapıda olma. Bakın ne dedik? H2 moleküllü yapıda dedik ama magnezyum atomik yapıda dedik. Bu olmadı arkadaşım. O yüzden 1 ve 2 ortaktır. Şimdilik çözeceğimiz sorular da bu kadar. Sizden istediklerim kendiniz de bol bol çözümlü soru bulun ve onları çözün. Video yapacağınız beğeniler, yorumlar olumlu ya da olumsuz benim için çok önemli. Eksik gördüğünüz noktalar varsa lütfen belirtin. Kanalımızdan arkadaşlarınıza bahsedin ki daha çok kişiye ulaşalım. Hala abone olmadıysanız sağ en alt köşedeki gülücüye tıklayıp kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki derse görüşmek üzere arkadaşlar.